Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere oldukça faydalı bir kürden bahsedeceğim. Bu yapacağımız kür hem zayıflamamıza yardımcı olacak hem de böbrek taşı düşürücü etkisi ve idrar söktürücü bir özelliği olan kür olacak sevgili arkadaşlar. Yapacağımız bu kürü sabah akşam aç karnına tükettiğimiz zaman içerisindeki C, K ve B grubundaki vitaminler bağışıklık sistemimizi güçlendirecek sevgili arkadaşlar. Böylelikle hastalanma riskini azaltacak. Maydanoz suyu demir eksikliğine karşı da çok etkilidir. Kansızlığa da iyi gelir. Özellikle kilo vermede en büyük yardımcıdır bu kür sevgili arkadaşlar. Şimdi hemen şöyle kısaca yapılışına geçelim. Çok basit bir yapılışı var. İçimi de çok lezzetli. Bir tutam maydanozumuzu saplarıyla beraber yıkadıktan sonra böyle tabağımın üzerine aldım. Dilerseniz saplarını ayıklayabilirsiniz. Dilerseniz saplarıyla beraber de yapabilirsiniz. Şimdi ben saplarını böyle bir kenara alacağım. Maydanozlarımı ince ince keseceğim sevgili arkadaşlar. Bu kür özellikle diyet yaparken içmenizi tavsiye ederim. Çok kolay yağ yaktırıyor. Çok kolay hızlı bir şekilde kilo vermenizi sağlıyor. Evet, bu şekilde dilerseniz bunu robottan da geçirebilirsiniz. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Sadece maydanoz ve limon ile sağlıklı bir şekilde hem zayıflayabiliriz hem de demir eksikliğinden, idrar yolları hastalıklarından kurtulabiliriz sevgili arkadaşlar. Oldukça vitaminli bir içecek olacak. Maydanozlarımızı ince ince kıydıktan sonra hemen limon sıkacağımızı alıyoruz. Evet. Maydanozlarımızı bardağımızın içerisine alalım sevgili arkadaşlar. Bu kürü eğer ki tansiyon hastası değilseniz ya da midenizde herhangi limona karşı bir rahatsızlığınız yok ise sabah akşam bir ay boyunca yaptığınız sürece çok güzel kilo vereceksiniz sevgili arkadaşlar. Yarım da limonu iyice sıkalım şöyle küçük limon sıkacağımızın içerisinde. Evet, limonumuzu da sıktık. Çekirdeklerini de hiçbir zaman kullanmıyoruz arkadaşlar. İyi gelmiyor diyorlar, bilmiyorum. O yüzden çekirdeklerini ayırıyoruz. Yarım limonumuzu da sıktıktan sonra Evet, hazırladığımız maydanozların içerisine bir bardak suyumuzu ekliyoruz. Normal oda sıcaklığındaki su da olabilir, ılık su da olabilir. Yarım limonumuzu da maydanozların üzerine ekledikten sonra sevgili arkadaşlar, evet, bu şekilde tüketiyoruz. Dediğim gibi isterseniz bunu robottan da geçirebilirsiniz. Ama ben böyle tercih ediyorum. Böyle içiyorum. Ödem attırmada çok etkili. Hem ödem attırıyor hem kilo verdiriyor sevgili arkadaşlar. Oldukça sağlıklı bir kür. Sabah akşam aç karnına bir bardak limonlu maydanozlu suyu tüketirseniz mum gibi erirsiniz.